Evet, attım.
Bye.
Oley. Hadi bana at, ben sayacağım, bir dakika dur. 1, 2, 3. 3 demedi ki. Atıyorum, tekrar atıyorum.
Hadi baba. 3, 5, 6,
6, 10 sayayım, 10 sayayım. Attım. Obo, nasıl yakaladın Nazlı? Hadi sen de bana at şimdi. Sayayım mı? Saymadım ki ama. Bak şimdi sana bak nasıl atacağım. Bak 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 bak.
7. Vay.
Oley. Sen de bana at. Oley.
Dede
At bakalım. Oo, nasıl geldi geldi. Yakala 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 yakala. Ha, gitti.
Ditmiş. Bir daha dur.
Sen de bana at. Wow, geldi geldi geldi. Aha, yakaladım bu sefer. Bağırma. Hayır. Akşam oldu.
At.
Atayım mı?
Aha.
Hadi say bakalım o zaman.
1, 2,
2. 2, hayır, 2 2. 1 2 3.
2, 3.
Oley. Oo, Nazlı kafa attı. Hop, hop, kuşa çarpıyordu. Bak bak bak, limona çarpacaktı. Ha, top gelmiyor, top gelmiyor.
Hadi.
Yakaladım. Limon nerede?
Baba.
Ne yapıyor limon? Bize bakıyor o da. O da top oynasın bizle.
Aha.
Ama o küçücük. Olmaz ki. Hadi arkaya çık biraz, sana top atayım. Çık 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 bakalım, çık arkaya arkaya. Çık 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 çık. Çıktın mı? Tamam. Atıyorum. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oley. Nazlı, sen şimdi bana atacaksın. Oo, nasıl attın onu öyle? Tekrar ben atıyorum.
Bu da burada.
Bir. Döndürerek mi atalım? Hop. Evet, döndü top.
Biz de diyor.
Top oynuyor. Nazlı'ya tekrar atıyorum ben. 1, 2, 3.
Da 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 da.
Oo, nasıl döndürdü?
Evet.
At bakalım, sıra bana at. Oley.
Ay ay ay. Bu da.
Ya havadan mı atayım? Nasıl, böyle mi? Hoppa mı atayım? Hoppa.
Oba.
Bitti.
<laughs>
Hadi bana at. Obo. Yakaladım.
Neden?
Atıyorum. Attım.